Herkese merhaba dostlarım. Yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Dostlarım, uzun bir süredir devam ettirmek istediğim Cephanelik serisinin bugün yepis yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Biliyorum benden gameplay videoları istiyorsunuz arada. İşte bugün sizleri kırmadım ve sizler için bir gameplay videosu çekmeye karar verdim. Cephanelik serisinde bilmeyen arkadaşlar için oyun içerisindeki silahları test ediyor ve oyun içerisinde hala kullanışlı olup olmadığını anlamaya çalışıyoruz. İşte bugün sizlerle birlikte test edeceğimiz silahımız Holger 26 dostlar. Bildiğiniz üzere oyunun içerisindeki en kullanışlı LMG pozisyonunda kendisi. Bunun sebebi ise şu arkadaşlar, kendisinin sekme oranının çok düşük olması, bununla birlikte çok iyi bir menzile sahip olması, aynı zamanda hasarının çok iyi olması çoğu oyuncu tarafından sevilen bir LMG olmasını sağlıyor. Bununla birlikte Holger'ı isterseniz ikinci bir modu olan saldırı tüfeği modunda da kullanabilirsiniz. Nasıl yani? Holger'ın şarjörünü küçülttüğünüzde nişan alma süresi ciddi manada kısalıyor. Ama dikkatli olun, bu şarjörlerin biraz mermisi az. 30 ve 35 size yetmeyebilir. Ama yine de abi ben biraz hızlı bir şey kullanayım, yani ben saldırı tüfeği gibi kullanmak istiyorum derseniz tabii ki de tercih sizlerin. Ben burada size 3 tane dizilim veriyorum dostlar. Birincisi tabii ki de LMG olarak kullanabileceğiniz Holger dizilimi. İkincisinde optik var. Holger'ın ben Iron Sight'ını çok fazla beğenmiyorum. Çünkü Holger'ın Iron Sight'ı biraz görüş alanınızı kapatıyor. İyi bir destansı deseniniz yoksa optik kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Ve üçüncü olarak da tabii ki de saldırı tüfeği olarak da kullanabileceğiniz Holger dizilimini de aşağıya veriyorum dostlar. 3 tane dizilim, hangi oyun tarzı size uyuyorsa istediğiniz dizilimi kullanabilirsiniz. O halde dostlar hiç vakit kaybetmeden gameplay'imize geçelim sizlerle birlikte. Evet, iki gözümün çiçeği Crossfire. Yeniden buradayız dostlar. Bakalım Holger 26 bizim için neler yapacak, bunu hep birlikte göreceğiz. Bu arada desenime bayılıyorum. Ve evet, Holger 26'nın ismini de Pişmaniye yaptım. Pişmaniye de bu arada en sevdiğim tatlılardan biri. O zaman başlayalım hemen abi. Hemen şu alttan zorlu noktaya hemen gidiyorum. Bu arada tabancam da çok güzel ya. Şu M16 tavus kuşu çarkından düşürmüştüm. Hop. Lan alamadım. Hop. Tamam, güzel aldık ilk killimizi. Şöyle hemen hızlıca dolduralım. Ben şu an optikli ve 100 atımlık mermisi olan dizilimi kullanıyorum dostlar. Dediğim gibi 3 dizilimden birini tercih edebilirsiniz. Seni de aldım. Bu arada abi Holger'ın menzili gerçekten çok iyi. Hop gel bana. Lan çalmayın oğlum. Allah'ım ya Rabbim. Şunu bir daha bir doldur abi, sana zahmet. Tek parça susturucu aparatı menzilini gerçekten çok uzatıyor Holger'ın. Yani Holger'ın menzilini uzatmak için namlu takmanıza gerek yok. Bu da ayrı bir güzel bir özellik. Şöyle abi. Aha gördüm seni. Sniper'ı gördüm. O vuramadım. Aha gördüm gördüm. Ohoho!
Abi Holger'ın menzili dehşet uzun. Bak size şöyle söyleyeyim. Holger orta ve uzak mesafeden gerçekten çok ölümcül. Bu arada kaç saniye var? Son 10 saniye abi. Ben zorlu noktayı terk ediyorum abi. Hemen hızlıca üsttekine harekete geçelim. Hop gel buraya. Al gel buraya. Abi şu botlardan nefret ediyorum ya. Her videoda var ya bizi uğraştıran en temel şey botlar. Yani hiçbir şeyle uğraşmıyoruz, botlarla uğraşıyoruz. Bu arada oraya pustular kesin. Hemen şuradan ateşleyelim. Aha. Dur abi. Aa gördüm. Gel buraya, duvarın arkasındasın. Tamam. Kaçma. Oh çok güzel. Ah, onu bombayla aldı. Neyse önemli değil ya. Zor noktanın içerisini temizlemiş olduk. Hemen abi şöyle gidelim. Hop hop. Çık. Buraya da kalkan koymuşlar. İşimize gel. Dur oğlum, kim attı lan duman bombasını? Şunu da koyayım da bari el alem bir şeyler fırlatıp durmasın. Orada kimse yok. Gel abi hadi Holger. Çok iyi abi. Ya menzil beni gerçekten hiç yarı yolda bırakmıyor şu an. Lan kim var orada? Lan yere git. Ağzını burnunu dağıtırım ya. Bu arada patlayıcı imha sistemini de parçaladım kazara ya. Of. Şu şok RC'yi yolla. Nerede abi? Aha gördüm. İndir onu da. Çok iyi. Devam et abi. Nereden geliyor? Aha gördüm onu da. Şunu da al. Çok iyi. Uy, kafadan vurdum. <laughs> 3'te 3. Devam edelim abi. Gelen var mı? O tarafa bak. Yok. Ay dur gördüm. Neyse. Onu aldılar. Şuraya bakalım abi. Gelen yok. Aha gördüm. Gel buraya. Ah be, keşke infaz atsaydım da neyse riske girmedim. Çünkü biliyorsunuz botlar ta haritanın öteki ucundan tek atıyor. Bu arada size bir şey söyleyeyim. Renetti'nin de hasarı gerçekten çok iyi. Mesela 3 mermide adamı çok rahatlıkla alabiliyor orta ve yakın mesafede. Eğiminiz iyiyse gerçekten sizi yarı yolda bırakmaz. Hop. Selamünaleyküm. Havalı girişimi de yaparım. Gelenler var. Al şunu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. La hadi be. Duvarın dibine girmeseydi rahat alırdım onu ya. Of. Neyse önemli değil. Lan yere git. Artistik yapmayın lan. Kafadan çok güzel. Oğlum çalmayın ya. Havamı kaçırıyorsunuz. Şöyle gel buraya abi. Kesme ateşi, kesme ateşi. Vur abi, çık oradan. Ha, çok güzel. Aldım onu abi. Holger'ın menzili çok iyi abi. Ya kim ne derse desin. MG42 mi Holger mı? Ben Holger derim abi. Ben Holger'ı kullanırım bundan böyle. Hop. Şöyle yapalım. Normalde Holger'ı çok kullanıyordum ama bir dönem bıraktım MG42 yüzünden. Ama Holger'a geri dönmenin vakti gelmiş gerçekten. Lan! Amanın. Takım arkadaşı kurtar. La oğlum dur. Sıkıştım lan. Tamam ha. Şöyle ilerle abi. Bu tabanca gerçekten kendine aşık etti ya. Deseni çok iyi bu arada. Eflatun ve yeşil çok güzel görünüyor. Tavus kuşu çarkındaki o şey çok iyiydi. Abi orada biri var kesin. Gel bana.
Çok güzel.
Yeah, let's go.
Abi Holger'ın kafadan hasarı da çok iyi.
I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts.
Oğlum bir an cam bombası sandım ya. Hop şöyle. Patlayıcı imha sistemi candır abi.
I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, 'cause I wanna have worth.
Şunu senin kafanın üstünden. Şöyle abi.
Working hella hard, they put me in the dirt.
Aa, hasar yiyor. Gel buraya abi.
Gonna go man, listen to my words.
Ne yap? Holger'la mı vurdum?
Gonna be a star, man, life's like a blur.
Yok. Molotov kokteyle vurdum. Tamam.
When you're working this hard, you get what you deserve.
Bu arada son 7 sayı.
Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who's rapping.
5, 4, 3, 2, 1 ve bitti.
I'm nasty, ain't nobody able to catch me, they gasping.
Bu arada yanlışlıkla aktif ettim.
They cannot compare, they can't match me, I'm at half speed.
<laughs> Neyse.
I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my watch, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly.
Dostlarım, Holger 26 hakkındaki genel yorumları söylemem gerekirse isabet oranının çok yüksek olması, uzun menzilde gerçekten çok iyi bir performans sunması Holger'ı gerçekten çok kullanışlı kılıyor.
I wanna live, I'm cold inside.
100 atımlık mermisiyle birlikte saldırı tüfeği olarak da kullanabiliyor olmanız silahın çok yönlü bir joker kart olmasını sağlıyor.
Give all I have just to feel alive.
Benim Holger'a notum 10 üzerinden 10.
I fight to live, I fight to strive.
Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte Call of Duty Mobile'ın en kullanışlı LMG'lerinden biri olan Holger 26'yı sizlerle birlikte test ettim.
One day I'll have what I want. I want the world in the palm of my hand, I got a plan.
Sizler Holger 26 hakkında neler düşünüyorsunuz veya yorumlarınız neler, bunu lütfen yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutmayın.
I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady.
O zaman dostlar, benim için artık veda vakti gelsin.
I'm trending, ascending and blending, lyrical bending.
Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve algoritmaya destek olmak için kesinlikle yorum yapmayı unutmayın.
Now I'm spreading and getting my name out now. Yeah, they hearing me laugh. All the crowds repping the sound. I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing, yeah, rookie of the year, I'ma keep it 100.
Eğer olur da bana maddi anlamda destek olmak isterseniz kanalımdaki videoyu sorabilir ya da süper teşekkürler yoruyla bana ufak da olsa yazabilirsiniz.
Cold-blooded, no budget, from nothing to something, I ain't bluffing, I got a full hand.
Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere. Hoşçakalın.